Merhaba sevgili koçlar ve yükselen burcu koç olanlar, iki bin yirmi beş yıllık yorumlarımıza hoş geldiniz. Sevgili koçlar, iki bin yirmi beş sizin için gerçekten çok önemli, özel bir yıl olabilir. Yılın geneline şöyle bir baktığımızda aslında günlük yaşamınız, mesleğiniz, işiniz, çalışmalarınız ve özellikle sağlığınızla ilgili konularda dönüşümlerin, düzenlemelerin, iyileşmelerin olduğunu burada görebiliriz. Genel gidişatı belirleyen ay düğümleri ve kadersel tutulmalar Başak Balık aksında meydana gelecek yılın genelinde. Kuzey düğüm Balık burcunda on ikinci evinizde, Güney düğüm ise Başak burcunda altıncı evinizde. Yani altı on iki ev aksı özellikle yılın genelinde ana etkiyi belirliyor. Ee, buralardaki gezegenlerinizi lütfen takip ediniz, kişisel doğum haritalarınıza bakınız. Başak burcunda, Balık burcunda ve diğer geze-, e, değişkenler İkizler ve Yay burcunda gezegenleriniz bulunuyorsa tutulmaların tabii ki üzerinizdeki etkisi biraz daha artabilir. Şimdi kuzey düğüm balık olunca on ikinci ev biraz hayatı sorgulamayı, içe yönelişleri, manevi arayışları bize işaret ediyor. Ve bu yöndeki adımlarımız aslında daha fazla destek alacak. Ruhsal, bedensel, zihinsel her anlamda şifa, terapi, arınma, tüm bu alanlarda bize fırsatlar gelebilir yılın geneline baktığımızda. Bu da bizi biraz zaman zaman içe döndürebilir, biraz yalnızlaştırabilir, hayatı sorgulamak için, tefekkür edebilmek için buna ihtiyacımız da olabilir. Uzaklar, yabancı ülkeler, e, tabii ki e, uluslararası konular da e, burada gündemimize gelebilir. Yine sağlık anlamıyla, yani şifa arayışları nedeniyle biraz daha böyle hastaneler, bakım evleri ve benzeri yerlerde daha fazla e, gündemlerimiz olabilir. E, tutulmalara baktığımızda ilk tutulma döngüsü Mart ayında meydana geliyor. on dört Mart'ta yirmi üç derece Başak Burcu'nda ay tutulması ve dokuz derece Koç Burcu'nda e, bir güneş tutulması var. Evet, bu burcunuzdaki son tutulma, artık dokuz yıl burcunuzda tutulma olmayacak. Bu biraz daha sizin kimliğiniz, genel fiziksel yapınız, bedeniniz, yaşamınızın ana dinamikleri, yaşadığınız yer, çalıştığınız yer, genel düzeninizle ilgili alanlara daha fazla işaret ediyor. Ve bu tutulma sırasında gökyüzüne baktığımızda birçok gezegen, Merkür ve Venüs de Balık burcunda, Koç'ta başlayacak gerilemeye Mart ayında ve sonra Balık burcunda gerilemede olacak. E bu da biraz kendinizle daha fazla ilgilenmeniz gereken bir süreci işaret ediyor.
Yani yaşamınızı sorguluyorsunuz, e, ilişkilerinizi gözden geçiriyorsunuz bu dönemde. E, iş konularında belki bazı arayışlarınız var. Buralarda önemli kontrolleriniz olabilir. Geriye dönük bazı e, sorgulamalarınız olabilir. Özellikle Mart ayındaki bu tutulma döngüsü iki bin yirmi dördün Eylül ve Ekim'inde yaşadığımız tutulmalarla da bağlantılı. Yani iki bin yirmi dört Eylül'ünden itibaren yaşamınıza girmiş olan konular varsa, yeni bir başlangıcınız olabilir ya da hayatınızda yaptığınız bir düzenleme olabilir. Bunları Mart ayındaki tutulmalarla ya sonuçlandırabilirsiniz, yani sonuçlarıyla yüzleşebilirsiniz ya da değerlendirerek farklı yollar arayabilirsiniz. Yani bunlar sizin tamamen yani, e, durumunuza göre yani olumlu ya da olumsuz değişebilir. Ama bunları böyle bir gözden geçirip sonuçlarıyla yüzleşebileceğiniz bir dönem. Yine tabii ki on ikinci ev ve birinci ev tutulmaları fiziksel anlamda biraz daha hani e, sağlık konularına, bedensel sağlığınıza e, daha fazla vurgu yapıyor bu dönemde. Ve Başak tutulması da o altıncı evinizde olacağı için belki iş konularında, mesleki konularda artık bir sonuç alma dönemindesiniz. Ya da daha önce aldığınız bazı eğitimlerin, edindiğiniz becerilerin sonuçlarını değerlendirebilirsiniz. Çünkü baktığımızda geçtiğimiz yıldan bu yana biliyorsunuz Jüpiter İkizler'de birçok şeyi öğretti size aslında. Yeni kurslara girdiniz, işte bir şeyler öğrendiniz, eğitimler aldınız. Hani bunları artık bir beceriye, bir işe, bir mesleki oluşuma da dönüştürebilirsiniz ve bununla da ilgili aslında yılın genelinde önemli adımlar atabilirsiniz. Sürekli çalıştığınız bir ortamda düzenlemeler olabilir. Çalıştığınız kişiler, iş arkadaşlarınız, hizmete aldığınız kişiler, kurumlar, bunlarla yapacağınız bazı anlaşmaları, sözleşmeleri gündeme getire, getirebilir bu dönem. Ve belki memnun olmadığınız bir şeyleri bitirebilirsiniz ya da yeni kararlar verebilirsiniz bu sürece baktığımızda. Evet, tutulmalar Mart'tan sonra Eylül'de karşımıza çıkacak. yedi Eylül'de on beş derece Balık burcunda ay tutulması, yirmi bir Eylül'de de yirmi dokuz derece Başak burcunda Güneş tutulması yaşayacağız. Bu tutulma aksı da aynı alanı çalıştıracak. Gördüğünüz üzere biraz hani hayat bizi bu alanlarda daha fazla test ediyor. Ne yapmamız lazım? Hayata biraz daha kabullenişle yaklaşmamız lazım. Çok fazla mükemmelliyetçi yaklaşımlar, her şeyi kontrol etme isteği burada zararlı olabilir. Çalıştığımız kişiler, hizmet aldığımız kişilerle ilişkilere çok eleştirel yaklaşmamakta da fayda var.
E, gerek e, kendi e, kişisel şartlarımız, gerek toplumsal, hani daha kolektif alanda olabilecek bazı gelişmeler nedeniyle istem dışı da bu iş düzenimizle ilgili alanlarda dönüşümler olabilir. Yani çalıştığımız birisi ya da evimizde, iş yerimizde hizmet aldığımız birisi ayrılabilir yanımızdan. Hani burada bazı yeni arayışlarımız olabilir. Ya da biz memnun kalmayız. Ya da şu ana kadar böyle bir ihtiyacımız yoktu ama bir anda belki e, hizmet almak için, yardım almak için bir asistana, bir yardımcıya ihtiyacımız olabilir. Bununla ilgili bazı kararlar verebiliriz. Arayışlarımız söz konusu olabilir. Gökyüzü size daha çok maneviyatta biraz da arayışlar, işte her anlamda ruhsal, zihinsel gelişim anlamında eğitimler, inançlar, biraz hani hayatta böyle meditasyon, dua, ibadet ve çeşitli alanlarda hani kendimizle, iç, yüksek benliğimizle bağlantıya geçeceğimiz, hayatımıza anlam katacağımız, derinleşebileceğimiz arayışlarda bizi daha fazla destekliyor aslında. Buralardaki açılımlarımız belki günlük hayattaki o mücadeleleri, ruhsal ya da bedensel sağlık sorunlarımızı, iş konularındaki sıkıntılarımızı aşmamızı, bunları belirli bir şekilde dengeyle hani yoluna koymamızı daha çok sağlayabilir. Bize gerçekten önemli destekler verebilir. Sevgili koçlar, iki bin yirmi beş yılına gezegeniniz Mars'ın Yengeç burcundaki retrosuyla başlıyoruz. Aslında bu retro iki bin yirmi dördün Aralık ayında başlamıştı ve Şubat sonuna kadar da devam edecek Yengeç burcunda. Daha sonra ileri harekete dönecek ve Nisan ayında tekrar Aslan burcuna geçecek ve Haziran ortalarına kadar Aslan'da olacak. Yani bu süreç tabii ki önemli bir transit. İki yılda bir Mars transiti, Mars retrosu yaşıyoruz. Yönetici gezegeniniz olduğu için sizi bireysel olarak daha fazla etkileyebilir. Dolayısıyla yılın ilk aylarında biraz daha enerjiniz içe dönük olabilir. Kendinizi ifade etmekte, ortaya koymakta zorlanabilirsiniz. Burada e, duygusal baskılar artabilir, özellikle ailevi ilişkilerde ya da geçmişe ait konuların etkisi üzerinizde daha fazla olabilir. Yani ertelenmiş, bastırılmış bazı konular, ailevi meseleler ya da bastırdığınız duygular sizi biraz daha böyle pasif agresif yapabilir. E, Yönetemediğiniz bir öfkeniz olabilir ve bunlar gerçekten ailevi ilişkilerde zaman zaman sıkıntı çıkarabilir. Ocak ayında, Şubat ayında lütfen bu konulara biraz daha dikkat edelim. E, bu tarz hani stresler, içimizde tuttuğumuz, bastırdığımız duygular sağlık sorunlarını da arttırabilir. O yüzden yılın genelinde de sağlığınıza biraz özen göstermemiz gerekiyor. E, çeşitli kronik problemler tetiklenebilir.
Bazı ağrılar, kas eklem sorunları oluşabilir. Aynı zamanda midenize daha fazla dikkat edin. Mars'ın yengeçte retro yaptığı süreç içerisinde sindirim sisteminize, midenize özellikle özen göstermeniz lazım. Eğer hayat kalitenize, beslenmenize dikkat etmiyorsanız bu yıl tam zaman, artık biraz daha her şeyi ciddiye alacaksınız. Yani doğru beslenmiyorsanız doğru bir beslenme alışkanlığı edinmeniz gerekiyor. Hayatınızı iyileştirmek, yaşam kalitenizi güçlendirmek için. Diyete başlayabilirsiniz, spora başlayabilirsiniz. Çalışma şartlarınız uygun değilse bunları gözden geçirebilirsiniz. Bazılarınız biraz daha sakin bir yaşama, böyle evden çalışma, belki emeklilik sonrası yapılacak bazı hobiler, faaliyetler, hani bunları hayatına katabilir. Özellikle Mars'ın Aslan'a geçeceği Nisan, on sekiz Nisan'dan itibaren bu sizin biraz daha toparlanmanızı, biraz dışa dönmenizi, biraz daha hayattan keyif almanızı kolaylaştıracak. O yüzden ilgi duyduğunuz alanlarda eğitimlere katılmanız, hobilerinizle ilgilenmeniz, belki biraz daha romantik konularda hani heyecanın artması da mümkün olabilir. Mart ayında da zaten retro gezegenler var, ondan bahsettik ve e, burcunuzda başlayacak bu gerileme. Venüs ve Merkür ilk önce Koç'ta başlayacak gerilemeye, sonra Balık burcuna doğru dönecek. E, dolayısıyla ilişkilerinizi sorguluyorsunuz, belki kendinizle ilgili memnuniyetsizlikleriniz olabilir. Bu biraz daha böyle kişisel bakım, güzellik, estetik arayışlarınıza yol açabilir ama Venüs'ün retro olduğu özellikle Mart ayında Nisan ortalarına kadar bu, bu konularda lütfen temkinli olalım. Öyle hızlı karar verip aniden böyle bir uygulama yaptırmayalım. Venüs'ün güçlenmesi burada çok daha önemli. Venüs'ün ileri harekete dönmesi, yani Nisan'ın ikinci yarısından sonra sizin için çok daha faydalı olabilir. Kişisel bakım, güzellik uygulamaları, estetik bazı e, uygulamalar, bunlardan çok daha keyifli sonuçlar alabilirsiniz. Ve Satürn'e baktığımızda, ve Satürn zaten iki bin yirmi üçten bu yana Balık burcunda on ikinci evinizde olacak. Bu yılda Mayıs ayına kadar aslında Satürn e, yine Mayıs'ın sonuna kadar Balık burcunda on ikinci evinizde. Ondan sonra ise Koç'a geçecek. Evet, bu önemli bir transit. Aslında iki bin yirmi beş gerçekten ilginç bir gökyüzü var. Çünkü birçok kolektif gezegen burç değiştiriyor. E bu da aslında dünyada kolektif alanda enerjilerin değişmesini, hayatımıza yeni kavramların gelmesini sağlayacak. Ve ilk geçiş e, Mart ayında Neptün'ün uzun süredir e, Balık burcundaki transitini bırakıp burcunuza geçmesiyle başlayacak. Sevgili koçlar, Neptün otuz Mart'ta Koç burcuna merhaba diyor. Bu aslında biraz fragman gibi. Şöyle düşünün, ilk derecelerde bir Neptün'ün kısa süreli yirmi üç Ekim'e kadar bir hareketi olacak. Ağır bir gezegen olduğu için biliyorsunuz uzun süreli bir transitten bahsediyoruz. iki bin otuz dokuza kadar aslında Neptün Koç burcunda olacak ama bu yıl ilk kez merhaba diyecek. Bu da bize genel olarak önümüzdeki yıldan itibaren, önümüzdeki Şubat ayında tam yerleşmiş olacak Koç burcuna. Önümüzdeki yıldan itibaren hayatımızda artık nelerin daha fazla gündeme geleceğini, e, o genel e, etkileri biraz hissettirebilir. Şöyle bir ön izleme gibi düşünebilirsiniz bunu. Aslında dünyasal gelişmelere daha fazla odaklanmak lazım. Neptün Koç'ta sizi e, biraz da hayatın o bilinmeyen gizemli konularına doğru yönlendirebilir. E, aslında Neptün Koç'la çok anlaşan bir enerji değil. Hani Koç daha bir öncü, daha ateş enerjisi, e, Mars'la e, yönetilen bir burç. Neptün o duyarlı, o hassas etkisiyle e, biraz daha sizi aslında kimlik arayışlarınızda ya da hayattaki anlam arayışlarınızda derinleştirmeye çalışacak. O yüzden gizemli konulara ilginiz artabilir, spiritüel konularla ilgilenebilirsiniz. Maneviyat, ruhsal arayışlar biraz öne çıkabilir. Sanatsal becerilerinizin biraz ilhamların aktığını, biraz daha böyle sanata yöneldiğinizi hissedebilirsiniz. Yalnız kalma eğilimleri yavaş yavaş hissedilebilir. Hepiniz aynı zamanda hissetmeyeceksiniz. Çünkü ilk dereceler biraz bu yıl bunu hissedecek gibi görünüyor. Bununla birlikte tabii ki Neptün belirsizlikler, böyle bir kararsızlıklar, hani hayatımızda gerçekten kaybolmuşluk hissiyatı verebilir, hayal gücünü arttırır, idealizm verir, vizyonlar verir ama yanıltıcı da olabilir. Bunları da iyi yönetmek gerekiyor. yirmi dört Mayıs'ta Satürn Koç'a geçecek. Şimdi Satürn de e, Eylül ayına kadar şöyle bir Koç burcunda e, ilk gösterimi yapacak diyelim. Esas önümüzdeki yıl tamamen yerleşecek. Satürn sorumluluklarla ilgili hayatımızda düzen kurmak, e, disiplin kurmak ve hayatımızda yeni bir şeyleri inşa etmekle ilgili olduğu için özellikle yirmi dört Mayıs'tan itibaren bu enerjiyi hissedebilirsiniz. Yani biraz daha kendinizde hayatınızın e, sorumluluğunu alma, bir şeyleri e, hayatınızda belki yeniden başlatma, yeniden inşa etme, bir şey öğrenme konusu da olabilir bu, çünkü büyük öğretmen Satürn. E, bunları gündeme getirecek. O yüzden ihmalkar olmamak lazım. Satürn'ün hayatımızda getirdiği ya da getireceği dersleri iyi analiz etmemiz lazım. Burada gerçekten zaman zaman biliyorsunuz Satürn zorlar, kısıtlar. Özellikle Satürn'le Neptün'ün kavuşumu Haziran ortalarında, Temmuz'da artacak. İkisi bir arada olacaklar. Hani bunun üzerinizde biraz baskısı olabilir, psikolojik baskısı olabilir.
Bir yandan Neptün sizi manevi alanlara çekerken daha çok idealler, hayaller, inançlarla daha fazla etkilerken Satürn de daha çok sorumluluklar, işte işler, görevler ve gerçekten elle tutulur somut konulara yönlendirecek ve bunların bir çelişkisi olabilir tabii ki ve bunlar biraz daha üzerinizde gerçekten psikolojik baskı arttırabilir. Bu dönemlerde de mümkün olduğunca hayata daha gerçekçi bakmakta, daha duygularımızı kontrol ederek yaklaşmakta fayda var. Sevgili koçlar, iki bin yirmi beşte Güneş sisteminin şans dağıtan gezegeni Jüpiter yılın ilk yarısında İkizler Burcu'ndaki hareketini devam ettirecek ve üçüncü evinizde olacak. E bu sizden gerçekten entelektüel anlamda destekliyor aslında. E, bu süreç içerisinde son zamanlarda iki bin yirmi dördün Mayıs'ından bu yana belki daha meraklı oldunuz, daha fazla seyahat etme imkanı buldunuz, yeni konuları öğrenmek, okumak, araştırmak için, bazı eğitimlere katılmak için de iyi bir dönemde. Bu hala da Haziran'ın ortalarına kadar devam edecek ve dokuz Haziran'da şans gezegenimiz Jüpiter Yengeç'e geçecek. Bir yıl kadar iki bin yirmi altı Haziran sonuna kadar da Yengeç'te kalacak ve Jüpiter gerçekten Yengeç'i çok sever. Burası onun en e, verimli olduğu, e, belki bize en cömert davrandığı, en sevecen, şefkatli olduğu alan. Dolayısıyla e, bu yılın ikinci yarısını biraz daha bereketli hale getirebilir ve dördüncü ev alanınıza gelecek. Burada neler bekleyebilirsiniz? İyileşmeleri, fırsatları, büyüme imkanlarını, şansı daha çok ailevi konularda bekleyebilirsiniz. Evlenmek, yuva kurmak ve benzeri konular özellikle Jüpiter Yengeç'e geçince Haziran ayında belki daha çok gündeme gelebilir ve daha destekleyici olabilir sizin adınıza. Bununla birlikte ev almak, bir şeyleri almak, satmak, kiralamak, çocuk sahibi olmak, aileyle ilgili mutluluk verici, keyifli gelişmeler adına Jüpiter burada daha güçlü bir destek verecek diyebiliriz. Özellikle Eylül ayı, Ekim ayı, yani retro gezegenlerin olmaması, bir yandan hani Jüpiter etkili güzel bir tutulmanın olması Eylül ayında, burada sizi maddi manevi daha destekleyecek. Hayatınızdaki birçok konuda, hani en başta da söylediğim gibi iş konuları, ailevi konular, belki sağlık konularında bazı uğraşlarınız var. Bunları çözümlemeniz, güzel sonuçlar almanız, bir amacınıza ulaşmanız için sizi çok daha güçlü bir şekilde destekleyebilir sevgili koçlar. Hepinize sağlıklı, güzel, mutlu bir yıl diliyorum. Hoşça kalın.